Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlkim Hepinizle beraber. Şu an duyduğunuz gibi mikrofondaki bu ses sorununu nasıl gidereceğinizi göstereceğim. Hani böyle mikrofona bir hışırtı gibi, hani arka planda bir ses var, bakın. Bunu nasıl gidereceğimi söyleyeceğim. Bu Asus ses kartları için geçerli sadece sanırım. Buraya Realtek yazdığımızda bu konsol çıkıyor. Asus'a ait. Sizde bu yoksa zaten devam etmenize çok gerek yok arkadaşlar. Çünkü bu sadece Asus için geçerli. Burada mikrofon kısmına geliyoruz. Burada desibel desteği sizde böyle 30 falan olabilir. Bunları sıfıra çekeceksiniz. Daha sonra burada mikrofon seviyesi böyle kalacak. Daha sonra olay burada. Bunu açıp bunu da açıyoruz. Konferans modunu kapatıyoruz. Daha sonra bu HZ değerlerini en üste çekiyoruz. Yani siz deneyin mikrofona mesela şey yaparak, buraya ses kaydedicisi yazarak sesinizi deneyin. Ben gördüğünüz gibi deneyerek çektim videoyu, bakın zamana. Siz öyle yaparsanız olur. Evet, o HZ değerini yaptığımda ses kartı yeniden başlatıldığı için video durmuş. Gördüğünüz gibi sesim şu an daha düzgün, fark etmişsinizdir ilkine göre. Zaten en önemli etki şu. Ses kartıyla alakalı otomatik ses düzeltici zaten ana şey etken bu. Umarım yardımcı olabilmişimdir.